Evet, ağır pazarlıklar sonucunda e, bindik gidiyoruz. Kaçtan kaça indik abi, evet anlat.
Ya şimdi genelde buraya geldiğinizde özellikle e, en güzel seyahat imkanı auto diye dediğimiz bu üç tekerlekli açık olan araçlardır. Çünkü e, hem her yerde kolayca bulunabiliyor hem de gittiğiniz yerlerde bir, bir şeyden anlayabiliyorsunuz. Yani etrafı gözlemleyebiliyorsunuz. Zevkli oluyor.
Evet.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Autolarda e, çok ciddi pazarlık var.
Evet.
Genelde e, çok yüksek fiyat biçiyorlar. Çalışma yanlısı değiller. Ülke fakir olmasına rağmen hiç kimsenin umurunda değil. Yani beğenmezsen almıyorlar.
Ama pazarlık kesinlikle işliyor. Pazarlık yapın yani.
Yani e, terk edin aracı, hatta araçtan inin, bir diğer araca yürüyün, arkanızdan gelirler. Gelmezlerse de zaten emin olun başka bir fiyat mümkün değildir o saatte.
Aynen.
Şimdi en büyük sıkıntı şunu size söyleyeyim. E, yedi dokuz arasıdır sabah. Bir de akşamları beş ile sekiz arasıdır. Bu saatlerde autoları ikna etmek çok zordur. Uber'de de aynıdır, autolarda da aynıdır.
Trafik söz konusu çünkü.
Fiyatlar yükselir. Dehşet derecedir. Çünkü trafik felakettir. Kimse o trafiğe girmek istemez. Yani fiyat ikiye katlar. Abi biz ne yaptık? iki yüz çektik. Pazarlıkta iki yüzden yüz elliye indirdik bakalım.
Evet.
Ha tabii arabadan indiğinde bir pazarlık daha atılıyor. Yani bitmiyor. Kabul etmiyor. Sen vermiyorsun. O istiyor falan. Parayı bırak eline git. Ayrıl oradan.
Aynen.
Şoförlükleri çok delidir. Onu söyleyeyim. Kural falan tanımazlar. Hele autolar uçarak gider. Dhoom Machale filmini izlediniz mi? Dhoom filmini. Serilerini. Dhoom bir, Dhoom iki, Dhoom üç, Amir Khan. İzlediniz mi? Orada hatırlarsınız uçan e, otoyu. Dhoom Machale şarkısıyla. Sir, your name is?
Baleswar.
Huh?
Baleswar.
Baleswar. Nice to meet you, Harun. How long you're doing this job?
Huh?
How long? Auto driving.
Uh, fifteen, sixteen years.
Oh, maşallah. <laughs>
Şu an e, Hindistan'ın yoğun trafiğinde ilerliyoruz. E, bayağı trafik var. Karış, karmaşık bir trafik var daha doğrusu ya.
Ama efsane.
İlk iki, ilk iki gelişimde genelde hani iş dolayısıyla falan e, Hindularla haşır neşirdim yani onlarla yemeğe götürüyorlardı beni. E, arkadaş gidiyoruz, habire ot, habire ot, habire ot. Karın doymuyor. Neyse bu gelişimde artık e, işte arkadaş grubu falan derken Müslüman arkadaşlarla tanıştım.
Use करने से होता है ना, तो चार transaction हो जाए तो।
Şimdi birazdan zaten Ahmet de gelecek. Onlarla tanışacaksınız. Ee, hani vardır abi kültür, hani yoğrulmuşluğu, yakınlığı vardır ya. Hint Müslümanlarıyla Türklerin de bir, bir kan şeyi vardır yani, bir sevgisi. Hemen beni oradan bir çekip çıkarttı, dedi ki kardeş sen hiç yemek yedin mi burada? Dedim ya açım kardeş.
<laughs>
Dedi ki senin halinden ben anlarım. Gel. Aldı getirdi beni bu Güney Delhi'ye. Burası işte N F C dedikleri yer. Daha çok ağırlıklı Müslümanların olduğu. Abi şimdi çocuğun götürdüğü yer bizim hani tavuk şişi bilirsiniz dürüm olarak. Hani bir özelliği yoktur. Hepimizin her gün her yerde bulup yediği bir şey. Şimdi öyle bir yere götürdü. Abi sardı dürümü. Şimdi özel bir şey yok ama açım açım ölüyorum. Yememişsin kaç gün. Abi ömrümde dürüme bu kadar önem atfettiğimi görmedim yani. Yedin mi onu? Abi ikinci, üçüncü. Dedi bir tane daha alır mısın? Alırım kardeş. Dört tane dürümü ben hayatımda önümde yemedim. Herhalde üç ayın açlığını falan geçirdim orada.
Böyle küçük pazarlar var burada. Ee, ufak tefek hediyelik eşyalar. İşte giyim ürünleri vesaire.
Yani genelde böyle yeme içme bölgelerinin girişinde çıkışında her yerde bir pazar görürsün böyle yani. Ufak tefek tekstildir, el işleridir falan. Abi bu arada şunu belirteyim. Hindistan tekstil ülkesi, muhteşem kumaşları var. Zaten Hint kumaşı diye Hint kumaşı falan diyorlar.
İpek kuna.
İpek zaten inanılmaz. Yalnız şu aldanmaya girmeyin. Tekstil Türkiye'den pahalı, onu söyleyeyim. Yani e, standardı genel itibariyle
Ya daha doğrusu yaşam standartları hani ne kadar paraları bizde öyle olsa da e, fiyatlar yüksek.
genel itibariyle yüksek. Son zamanlarda dövizde yaşadığımız dalgalanmayla daha da yukarıda kaldı. Eskiden bu kadar değildi. Ee, ya şöyle söyleyeyim, pahalı demeyelim de Türkiye ile aynı standartta yani.
Yani
Aşağı yukarı. Tekstil bir nebze daha pahalı. Ee, ama ipek burada çıktığı için bizden biraz daha düşük diyebiliriz yani ipek. Ama bizde bulunmayan çok güzel ipekler var, onu söyleyeyim. Özellikle bayan arkadaşlar yani sari, sari
bir Evet, yine Harun abi ve yine sokak yemekleri. Hindistan sokak yemekleri biliyorsunuz çok meşhur. Ee, genelde buraya gelirken sokak yemeklerini yemeyin diye özellikle ve özellikle belirterek gönderiyorlar. Ama burada da ilginç bir ısrar var.
Ya ben de aynı, ya şimdi ben de aynı kanıdayım ama bazı şeylerde yemek zorundasın. Oranın çok önemli bir e, şey yiyeceğidir. Şimdi Golgappa bunlardan bir tanesi. Her köşede bulursun. Hani bizde eğlence mekanlarında falan çıktığın zaman her yerde bir midyeci vardır ya.
<laughs> Bu da onun tarzı.
Hiç sevmem, yemem. Ama bu e, bu da Hindistan'da öyle bir şeydir.
Bu da Hindistan midyecisi gibi.
Yani sürekli bir aperatif, aperatiftir. Bizdeki gibi şeyin muhabbeti dönüyor. Yok Allah'ını seversen ben ödeyeceğim, yok sen ödeyeceksin falan Hintçe'de. Çözdüm olayı yani. Birbirlerini tutuyorlar falan. Hani Cem Yılmaz diyor ya lan. Ha, ha, şöyle.
Şu iki arkadaş arasında gerçekleşti o olay bu arada.
Ama şunu söyleyeyim abi yani o dünyanın nereye neresine gidersen git bizdeki o gönlü zenginlik hiçbir yerde yok. Yok yok.
अरे लो ना। अरे अपनी वो चीज बढ़िया लगती है। अरे यार कुछ लिया तो है नहीं किसी ने।
और बाकी पैसे लो आप उससे।
अजी पहले ये बताओ खाना क्या है?
मैं नहीं लूंगा जो कुछ भी।
कुछ तो ले लो।
अरे नहीं ना, मुझे अच्छी।
वो अरे इधर राज कचौरी वगैरह कुछ होती है।
Şu çıtır, tamam mı? Dışı çıtır. Bunu kırıyorlar baştan. İçerisine bir hem tatlandırması hem de acıyı alması için patates salatası var ya, ona benzer patates ekliyorlar. Bizdeki turşu suyuna benzer yine acılı bir suyu var.
Evet, şu sosu, şey suyu.
Aynen. Soya sos için. Ee, ve bir miktar da acı atıyorlar içerisine, yine bir acı sos var. Bunu tek atışta yiyorsun. Ağzında o turşu suyu iniyor boğazına doğru. O acıyı hissediyorsun. Evet, biraz acı alışkın olmayanlar için ama on numara bir şey. Ee, merak edenler, bilmiyorum hani Hint filmlerine ne kadar aşinasınız. Rab Ne Bana Di Jodi filmi var Shah Rukh Khan'ın. Oradaki sahneyi izlesinler. Kızla yarışıyor. Kim daha fazla yiyecek diye. Ben o zaman ilk izlediğimde bunu tatlı bir şey zannediyordum. Çünkü habire atıyorlar birbirlerine, biliyor musun? Sonra fark ettim ki meğersem acıymış yani.
Ne kadar acı peki abi şu an? Ne, ne kadar acıdan bahsediyorsun?
Onu kendin fark edeceksin.
Tek atışta mı gidiyor?
Tek atışta gidecek.
Şöyle. Ters çevirirsin abi. Evet, Harun abi aldı. Ben yiyeceğim yine. Ben burada tester'ım. Ee, her türlü ürünü denemekle e, görevli insan.
At at. Tek, tek atışta.
Bakın gençler, Türkiye'ye dönemezsem sebebi arkadaki adamdır. <laughs>
O kadar da değil ya. Heh. Nasıl?
Deneyin.
Heh, nihayet bir şey beğendim.
Deneyin. Ee,
İster misin bir tane daha?
yok abi almıyorum.
Neyse.
Ee, hafif gerçekten dediği gibi turşu suyu muhabbeti var. Ee, önce bir yakıyor, iniyor. Arkasından e, çıtırıyorsunuz. Onun tadı da bambaşka. Beğendim. Ya çok göz korkutuyor bu tip şeyler ama e, hani tadı alınca, lezzeti alınca beğeniyorsunuz ya genelde.
Ya böyle hafif açı olduğunda veya yemek üstü bir aperatif olur ya dışarıda. Onun için birebir.
Aynen.
Ya bunu bunu bak kültürde bunlar mesela hani dışarıya çıktıkları zaman bir golgappacıda dururlar. Sen şimdi bir tane yedin ya, sekiz on tane. Tabağı uzatır uzatır ikinci, üçüncü, dördüncü böyle gider.
Ama gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hafif bir acılık var. O kadar abartılı da değil yani. Orta şekerli, güzel yani. Beğendim. Deneyin. Ee, sokak yemekleri konusunda dikkatli olun. Ama e, temiz, güvenilir yerlerden yiyebilirsiniz. Ama her şeyi de yemeyin tabii. E, o da önemli. Hindistan macerası olduğu yerden devam ediyor. Burada kokoreççi abimizi buldum. Vallahi kokoreççiyi buldum. Kokoreççiyi buldum abi.
Ha?
Kokoreççiyi buldum.
Kokoreç değil işte.
Baba ben kokoreçi buldum ya. <laughs> Abi bize oradan üç çeyrek. Abiye üç çeyrek çektirtecek. Şurada hamurla uğraşıyor abimiz. Burada para keşişleri dönüyor. Şurada böyle tavuk şiş var herhalde ama bunların porsiyonlar biraz büyük olmuş ya. Burada abimiz şu dolma yapıyor ya. Ama bu kokoreç yani ya. Üstüne dönere asmış bizi yiyor işte. Oğlum bizim bildiğimiz şey.
Arkadaşlarımız da burada. Canlar, Ahmet, Roşana.
Öyle.
Olay bu yani. Daha fazla da merak etmeyin.
Ama abi bu bence şey ya.
Şimdi yemek yiyeceğiz yani.
Bizim kokoreç yani.
Ha?
Bizim kokoreç yani.
Yani kokoreç falan bir şey işte.
Ben üç çeyrek çektim abi.
Çek çek.
Şu mesele şu.
What are you guys talking?
Ha?
Şöyle.
So we make short stories chapter.
Ya dürüm gibi geliyor.
So we were speaking about the food and so you bored.
Ee, yoğurta bandırıp o şekilde götürüyor yani. Ay burada her şey var ya.
Bak şunları çek işte bak.
Abi bu arkadaş tandır mı yapıyor? Şey tandır diyorum, şey neydi? Şu
What was this?
You, you, uh, uh, are you asking about the dish name?
Yeah, yeah, what they are making now?
Chicken changezi.
Ha. Ya şey.
They're making it with some tomatoes
Ha, tamam, bizim şey ya, tavuk sote. Anlaşıldı.
and a lot of spices in that.
Okay, okay. I, I got it. They have the same.
Uh.
We call it tavuk sote.
First thing first, he doesn't know a single thing about South Indian thing, and now he's saying that he knows everything. Come on, dude, he's giving you a false, you know, information, whatever he's saying.
Statements, statements.
Uh, what are you saying?
Look, look, look. Well, you know, Ah- Ahmed is such kind of a person. You think he know everything better, but in real he know nothing. He's just a big mouth, you know. He's speaking all the day. I know this, I know this, you know, and this is my country. So, but it's actually not true. I'm also an Indian, okay? So don't make any jokes like that. So Rashana, please.
This time you said that.
Huh?
I don't want next time from you. Come on.
Huh?
I don't want to hear next time that you're an Indian.
What?
Yeah, he means that you're not an Indian, basically.
I'm not an Indian. My ancestors ruled here five hundred years, so my blood is here connected, okay?
Oh my god.
Please stop to speak, okay?
So what? So what?
I'm coming from the blood from Shah Jahan and Akbar, so don't tell me anything.
So what? So what? So what?
So even, even you have, I'm sure, a blood connection with me, so don't speak about that.
I mean, so what? Come on.
So come on, man.
We're living in twenty-first century.
We are brothers, don't, don't discuss this.
<laughs> Uh, so what are you saying about South Indian food?
Huh? So drink, take a sip of water, you know, you lose the conversation.
So, are, are you saying South Indian food is come from South?
Yeah, so, no, South Indian food is the best food what you can find in India because, you know, North have no idea about food.
No.
So that's the reality.
No. Okay, you finish, then I'll talk.
Yeah, please.
No, no, no. First you finish.
Why I have to finish? I said.
Because we give respect to the <laughs>
Yeah, yeah, I know that. <laughs> This is my country.
to the guest. Yeah. Please speak about South Indian food, then I'll explain. So actually, this is the best place in Delhi where you can have South Indian food.
I don't believe him. You know, he's just making useless things.
No, actually, no, actually, this is the best place you can have something.
<laughs>
Even Rashana, you, you sold me in two seconds.
You can actually go there and see what he's cooking. That's what we are gonna eat.
Give the check.
Yeah.
Check. Speaking, you cannot explain
Baba burada yapıyor yani. Yakma babacım, çevir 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 yanmasın. Oh.
These things are
<laughs>
More for that. Just make this serious but not the joke what you make after ten p m, please.
Joke.
Especially after
The people don't want to listen to it.
<laughs>
But to eat is in our culture just this suggestion.
Come on, Harun.
Nobody is eat, eating anything from himself.
No, no,
Just they listen to trusted persons and then they taste something.
no, Harun. What are you saying?
What you are saying? Don't, don't sit down here because we are in a South Indian restaurant and, uh, you know, uh, acting like you are Shah Rukh Khan or like this.
Okay, food is here. Oh my god, where did Shah Rukh Khan come from?
Yeah, I'm not. So this is gunpowder. We use in gun, like in bullets and all. That's a gunpowder. So they have different kind of you know recipe. Now we can eat this.
Bayağı acı bir şey galiba.
It's called gunpowder. Actually, it's called gunpowder.
Bayağı. Şu bayağı efsane acı ya.
It's spicy, right?
No, it's not at all spicy. That's the best thing about it.
Acı değil, acı değil.
Bahseder misin abi bunlardan?
Şimdi bu Güney Delhi, e, aman Güney Delhi diyorum, Güney Hindistan yemeği, South Indian food diyorlar.
Don't eat this. And please eat.
Hani kuzeye bakarak daha tatlımsı, ekşi, e, yemeklerden oluşuyor. Hani bizim ağız tadımıza da daha yakın. Çok acı değil. E, çok güzel, bak burada da görebiliyorsunuz. Çok güzel bizim bazlama ş-, şeklinde, e, ekmekleri var.
Şöyle.
What are you trying to tell me this?
Bunları batırarak yiyorsun.
Ee, sebzeli unlu.
Tabii elini kullanıyorsun. Çok güzel farklı sosları var. This is actually potato, potato, right?
Bu soslar konusunda bayağı iyiler bu arada.
Potato.
You gonna smell.
Smell.
You gonna smell. It smells good.
Let's give the information now.
Uh,
So you was talking so much now.
It's I don't know, maybe uh, with some rice and all. So it's not a potato. So this is something what South Indian people eat, and it's something authentic, which I don't know much about it. I think it's good.
can we ask him before we go?
ये क्या है ये क्या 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 होता है?
He's the first person who asked what is this.
Pulses, rava,
So with all the pulses and rice and that, and they fry with uh, desi ghee.
ghee.
We call it desi ghee. You can just try it. And this is roti.
Sen denemeye başla artık. Bu roti. Buna roti diyorlar. Bunun elli tane çeşidi var farklı.
Abi bunları böyle elle soslara bana bana yiyeceksin.
Bazlamaya benzer.
Böyle. Olay budur. Fazla kurcalamayacaksın. Önüne geleni yiyeceksin.
Aynen.
Kısa.
Olay bu.
Abi böyle bir şey yiyoruz. Bu
Actually there was more inside, but Ahmed eat all. So just this.
Yeah, because it's my country and I can eat whatever I want to.
Yeah. But first the ghost is eating, you know.
Arun,
baba onlar tartışsın, ben anlatayım.
Ghost.
Ee, bu şeker pancarından yapılıyormuş. Şeker pancarı var içinde.
Ha, şeker pancarından elde edilen sirupla şekerlemesi yapılıyor.
Şeker yok. Aynen şurupla yapılıyor. Şekerlemesi o şekilde un gibi.
Bu da Hindistan cevizi sosu.
Bu da Hindistan cevizi suyu, sosu artık neyse sütü gibi.
Ha ha aynen ondan yapıyor.
Hindistan cevizi sütü gibi. Böyle bandırıyorsunuz ve yiyorsunuz.
Like the Indian side, yes.
Yalnız bir şey diyeyim. Bu bayağı güzel. İyi yani. Bununla da çok güzel gidiyor. Yapmışlar. Bu güney değil mi? Güney yemeği.
Güney güney.
तो मेरे लेट तो नहीं हो रहा था खाना? टाइम क्या हो रहा है?
Öneririz. Böyle bol bol elle yiyeceksiniz burada ama. Usulü o. Bizim, bizim doğu kültürü. <laughs> Karıştırmayacağım, böyle gömeceğim.
Ekmeksiz götüreceğin yani.
Yani yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Mesele budur. Evet, Hindistan'da da manyaklar ekibini bulduk.
Kına. Ari Ari Kına.
You are not a doctor.
Evet. Türklüğü her yerde yansıtıyoruz o derece. Gel.
Bizden olan kardeşlerimizi yakaladık şimdi. Abirup Kundan'la gece vakti uyuyamadık. Standart gittiğimiz bir çaycımız var. Şimdi oraya gidip bir çay içemezsek kendimize gelemiyoruz.
Now he is the leader. Now he is the leader.
Ben de bunu aldım, ne yapıyorum anlamadım.
Hey bro, you can sit there.
Make him sit in front. Make him sit in front. It will be much more comfortable.
Ay, gel, kalk. Gel gel. Ön tarafa. Sen ön tarafa gel.
Ekibi bulduk yine. Oğlum efsane kapıyoruz lan.
Ee, şoförümüz Abirup Singh Daragi.
Taragi.
Yani Hintli olmasına bakmayın, ismi bir İtalyana benziyor. Ee, buradaki en,
I was, I was talking in Spanish with him.
buradaki en iyi dostum. Kundan da e, beraber e, evimizi paylaştığımız çok şeker bir kardeşimiz. Öğretmen o kendisi. Abirup bu arada filmci. Ee, Şahrukh Khan, Salman Khan falan hepsi dostu. Hani e, öyle bir merak olanlar sağlayabilirim yani kontağı. Evet.
Evet, şimdi çay içmeye geldim.
Ya şimdi mekanın öyle çok bir özelliği yok da burada e, genelde böyle kulübeler, barakalar var yani böyle beş yüz metrede bir kilometrede bir bulabilebileceğin.
Ya bizim deniz kenarında hani böyle atıyorlar sandalyeye ama.
Ha, bunlar da çaya öldüğü için ben de bunlardan birisi oldum artık hani. Ayhan da yavaş yavaş yirmi dört saat geçti ama Hintli oldu bile. Şimdi çay içmeye geldik. Look, look at this now. You know, please. We are not looking like he is Salman Khan and I'm Shah Rukh Khan. Please. Şimdi tercüme ediyorum. Dedim ki yani şöyle ciddice bir bakın yani biz ikimize. Arkadaş Salman Khan ve ben Shah Rukh Khan'a benzemiyor muyum yani? Lütfen.
Exactly, exactly.
Exactly right?
Salman Khan is more better, no?
Yes, of course, but Shah Rukh Khan is more handsome.
Yeah. No.
No, yes, of course.
No, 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 no.
Of course. You are the man for the action movies, I'm for the romantic movies, man.
Uh, what the hell, man?